Evet arkadaşlar, her zaman zaten e, mikrofonlarda ses çıkmama sorununu göstereceğim, yani hoparlörde. Hani ben sadece laptop için göstereceğim. O da mikrofon kaydetme için, yani mikrofon sıkıntısı için, hoparlör sıkıntısı için değil yani. Hemen şuradan kayıt aygıtlarına girelim. Burada sizin sadece mikrofon olacaktır. Ee, stereo karışımı diye bir şey olmaz. Size sadece mikrofon olur. Hoparlör olur. Hoparlörle işimiz yok şu anlık. Şimdi sağ tıklayıp şunun ikisini de etkinleştirirseniz şöyle bir şey çıkar laptoplarda. Diğer bilgisayarlarda bilmiyorum ama laptoplarda bu çıkar. Bunu etkinleştirin. Bu arkadaşlar, bunu niye etkinleştiriyoruz? Sağda hani biliyorsunuz kulaklık taktığımız girişler var. Kulaklık taktığımız girişlerin bağlantısını gösteren şey bu. Ben sadece mikrofon takılı olduğu için mikrofon gösteriyor. Yani ben ikisini de kullanıyorum ne olur ne olmaz diyor. Yoksa ben mikrofonu devre dışı bırakırım. Bundan da kayıt eder yani ama ben ikisini de kullanıyorum şu anda. Yani bu hoparlörde bilmiyorum yani onu da bulamadım ama bunu buldum. Kayıt ediyor. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bay bay.